Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Beyblade videosu çekeceğiz. Bu videoyu beğenenler, sevenler olursa devamı gelecek. on like'da devam videosunun devamı atacağız. Bu arada YouTube'a başladım. Başka tarz videolar isterseniz, bu tarz videolar çekmemizi iste istiyorsanız çekeceğiz. Yükleyeceğiz kanala. Bu kanalda takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman lafı uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Beyblade'lerim. Arkadaşlar şu an bunlarla kapıştıracağım. Öyle. Mithril Drago'yu deneyeceğiz. Bu arada fake ha, güç çalamıyor. Evet, birinci roundun kazananı El Drago Guardian. İki de bitsin arkadaşlar. üç. Ya bu çok çarpıyor ya. Bir dakika, üç, bir. Oh my god. Çarpma yani, senin suçun kardeşim. Ve berabere. Berabere bir bir. Ve son kez üç. Ya atamadık galiba ya. üç. Oy! Kazanan Mithril Drago sahanın dışına atarak kazandı arkadaşlar. Neyse. Şu an Kerbex ile Leon üç üç bir. Tamam, güzel, ikisi de güzel. Hadi bakalım. Oo, sanırım Kerbex bir yavaşladı gibi. Çünkü çarptı bayağı. Evet. Ve kazanan Leon. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir diğer videolarda devamının gelmesini istiyorsanız, başka kapışmalar olsun istiyorsanız yorumlarda belirtin ve başka tarz videolar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Görüşürüz, bay bay.